Köylerde atıl duran köy okullarını çok kısa sürede revizyondan geçirdik ve köydeki yetişkinlerimiz için de halk eğitim merkezleriyle tarımla, hayvancılıkla ilgili sürekli bilgilerini güncelleyecek, yeni gelişmeleri takip edecek ve Türkiye'nin tarım alanında güçlü bir ülke olması yolunda köylerden kalkınmayı başlatacak bir projeyi uygulamaya geçirmiş bulunuyoruz. Öğretmenlerimizi ve uslu öğreticilerimizi köylere taşıyacağız. Köylümüzün hizmetinde olup istediği her türlü kursu inşallah orada düzenleyeceğiz.
Köy yaşam merkezlerinde kalpler yeniden atıyor. Ağustos ayında başlayan on beş gün gibi kısa bir sürede gece gündüz çalışarak birçok kişinin hayal dahi edemeyeceği bir ortama kavuşuldu. Ağırnas, Yeşilyurt, Küçük Bürüngüz, Büyük Bürüngüz, Subaşı ve Hisarcık mahallelerinde altı kullanılmayan okul, altı köy yaşam merkezine dönüştürüldü. Tarım ve zirai kurslar, kişisel gelişim kursları, çocuk eğitim kursları, zeka oyunları, kütüphane ve halkımızın verimli ve eğlenceli vakit geçirecekleri alanlar oluşturuldu. Toplam on yedi kursumuzda üç yüz on yedi vatandaşımıza ulaşıldı. Kadın istihdamına yönelik çalışmalar yapıldı. Yalnızca yetenek gelişimi değil, bireysel geliştirici eğitimler de verildi. Bir zamanlar çocuk seslerinin cıvıl cıvıl bahçelerini şenlendirdiği o günleri bir nebze olsun tekrar yaşatmak ne güzel. İyi ki açıldı, iyi ki nefes almaya başladı köy okullarımız.